Ondan sonra ne edeceksin işte, elimizde günümüze bir yazın bir güzün kavuşurduk, ziyaret ederdik. Hastamıza giderdik. Hastalık evvel bir sökel vardı, bir sıtma vardı benim aklım ererken. Başka bir hastalık yoktu. Arpa günü mü? Bir şey atardık. Konuya komşuya dağıtırdık, çora çocuğa dağıtırdık. Kur'an okuyan Kur'an okurdu. Dua yapan dua yapardı. Sabah gün doğasıya kadar evimize suyu getiririz derdik. Giderdik, su alır gelirdik gün doğmadan. Ondan sonra işte erkeklerimiz de namazdan gelirdi. Millenirdi erkek bir tarafa, kadın bir tarafa, yemeklerini yerlerdi, içerlerdi, tokalaşırlardı, bayramlaşırlardı. Herkes dağılır giderdi. Tabii tabii, şimdi tadı yok. Büyük büyüklüğünü bilmez, küçük küçüklüğünü bilmez, saygı sevgi yok. Ne ayağa, ne insana, ne büyüğe, ne küçüğe. Çocuklara para verirlerdi. Çocuklara bayramlığı alırdık, sevinsin diye. Alırlardı anamız, babamız, ebemiz, dedemiz. De işte aylara bir hizmet, bir hürmet, çora çocuğa bir sevgi, saygı gösterilirdi. Birbirimize gider gelirdik, hediyeyle gider gelirdik. Hısım akrabaya, emmiye dayıya, teyzeye, halaya. Hediyesiz gitmezdik. Bayram iyiydi, yani eskiki iyi yani şeydi. Bayram geldi bellirdi, kuram kuram kuram, grup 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 grup. Evden eve bayramcılık giderdi. El öpmeye giderlerdi. Giderdik yani.
Arife'den evvel oduna gideriz, çörek çekeriz biz, ardıç odunla. Çünkü çöreği ardıç odun iyi kabartır. Onu çekeriz. Akşam iftarda herkes bir kabartma falan götürürdü caminin önüne, yiyip duasını yapar, namazı kılar. Ondan sonra ikindinin namazından sonra mezara gideriz. Mezara okur geliriz. Bir de sabahtan bayram namazını kıldıktan sonra mezara okur geliriz köycek. Ondan sonra aşağı mahalle oraya toplanır, yukarı mahalle oraya toplanır. Herkes yemeğini getirir, orada yerler, içerler, bayramlaşırlar. Dağılırlar, kızlar bir ayrı, oğlanlar bir ayrı. Salıncak kurarlar, sallanırlar. Eskiden bir şöyle direk çakarlar. Onun şöyle şeyi var, ok var büyük. Onun üstüne bir de ardıç kömürü koydum, kacırdı, kacırdı, binerlerdi şöyle karnlarını bile. Hele nişanlılı olan varsa nişanlısına bir şey diyecek diye. <laughs> Köylerin düğünü, bayramı böyleydi. Ama herkesin eli öpülürdü. Sonra biz buraya gelince burada da yaptık onu. Bu caminin önünde birkaç sene bayram yemeği yedik. Ama şimdi kalmadı, millet kalmadı başka.
Toplanır, caminin önüne toplanır, bayram yemeğine girdik yani bayram yemeğine. Herkes bayramlaşırdı. Ondan sonra gelir, herkes akranıyla gezer. Sen bana, ben sana, işte büyükler evvela gidilir, bayramlaşır. Ondan sonra küçükler gelir, bayram yemeği verir, harçlık verilir mesela. Şimdi hepsi kalktı da. Odun pazarına şeyi kurulurdu. Salıncak kurulur çocuklar sallanmak için. Hatta iri adamlar bile sallanabilir. Ama birkaç gün devam ederdi o. Sonra şu şeyin yanına koydu. O bayramda elle orada devamlı yapırdı şu Emmoğlu'nun bahçeye, şu gibi yapıyorlar ya. Sergi sererdik, şunlar mesela, hışırları götürdük, orada yemeği dağılırdık. Herkes birbirini bayramlaşırdı. Biz büyükler tabii, biz dururuz. Herkes belli bayramlaşırdı. Hadi seyredimiydi. Mesela bizden büyükleri gider bayramlaşırdık yani. Arife bir şey yapmazdık. Mezar ziyaretine giderdik. Ben köylü olunca köye giderdim. Babam anam köyde, İlangüme'de. Onları sabah erken gider gelirdim. Gazalpa'ya giderdik. Şu büyük mezarlığa giderdik hanımına, işte akrabaların yanına. Arife mezar ziyaretine giderdik. Burada namazı çıktık ve bayram namazından sonra da giden olurdu buraya, şu yakın diye. Dışarıda çocuğun varsa bayramlaşmaya gelir buraya. Bayramlar böyleydi. Şimdi bayram yok ki. Hele bu sene geçen sene hiç bayram yok. Kabir ziyaretine gidemedim, gidemeyeceğim.
Kuzum nasıl olurdu bayramlar biliyor musun? Nasıl olurdu? Kuzum eskiden bayramlarda gezerdik. Sabah oldu muydu kalkardık, sabah namazını kılardık, kalkardık kuzum. Ondan geri rahmetlik namazdan geldi miydi suramızı serirdik. Çoluk çocuk toplanırdık. Bayram yemeğini yerdik. Ondan geri rahmetlik derdi. Kapıya çocuklar gelirlerdi kapıya. Bayram şekerini tutardık, verirdik kuzum. Ondan geri rahmetlik derdi. Hadi kuzum, hadi gidelim de bir şuraya bir iki komşuya bayramcı gezelim derdi. Şimdi eski bayramlar bitti, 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 bitti. Saygı, sevgi ile onlar bitti, hiç yok, yok. Küçük, büyük, hiç yok, yok, hiç yok, hiç yok.
Şimdi herkes oldu bir ana baba. Anneni diyecek herkes, babayı diyecek kuzum. Şimdi yok yok, hiç yok, hiç yok. Ha, şurada kadın aç mı kalmış, gelelim de yoklayalım diye hiç yok yok. Herkes evinde, yurdunda. İşte ne bileyim eski bayramlarımız iyiydi, ne bileyim şimdi hiç yok. Konu komşuya giderdik. Onlar bize gelirdi, biz onlara giderdik. Gezerdik evveli. Şimdi ne bileyim bayrama da giden yok, gezen de yok. Bir de virüs geldi ortaya. Ve hepsi bitti. Ben giden sene bayramda hıngır hıngır ağladım. Çocuklar gelmedi, içeride ağladım. Saya saya ağladım, içeride garip kaldım. Şimdi o yok, onlar yok, yok, yok. Baklavalar çekerdik bayramın 2 gün evveli gelmeden. Şöyle hazırladık sinileri, üstlerini örterdik. Kapıdan gelenlere bayramlaştım dedi, hoş geldin şu dedik mi? Tutardık ellerine bir ikişer tutar içeri verirdik ellerine, yillerdi. Şimdi baklava da kalktı kuzum, börek de kalktı, yürek de kalktı. Oradan bayram şekerleri de kalktı, bir de virüs geldi ortaya, hepsi kalktı. Bir şeycik yok. Eskiden iyiydi günlerimiz. Biz bulamazdık eski. Ekmeği ıslardık ileğinin içine. Ekmek ıslanırdı, ekmek suyunu süzerdik, hamur yoğurur ekmeği ederdik. Şimdi onları ne beğenen yok kuzum, onu ne beğenen yok şimdi. Arife gün işte yemeklerimizi pişirirdik. Oradan kiri kuzum yemeğimizi pişirirdik. Yemek pişirirdik şey tencerelerinden gelenlere tutardık, verirdik. Şimdi yemek de yok, bir şey de yok. Şimdi bir şeycik yok şimdi. Bir şeycik yok. Eski günümüz çok iyiydi. Eskiden çok iyiydi, çok. Şimdi hepsi yalana döndü şimdi. Şimdi saygı, sevgi, küçük, büyük hiç yok yok. Onlar kalktı. Bu kadın da yaşlı mı varalım da nasılsın, ne oldu hiç diyen hiç yok. Ha, hiç diyen yok. Hiç geçen de yok, diyen de yok.
Evvel geçmişte bayramlar bir oruç geleceğinde hazırlık yapardık. Erzenler okunurdu, çocuğuduk, çıkardık şeyle dinlerdik. Bayram geleceğinde ile hazırlık yapardık güzelce. Şimdi bayram yok. Topluluk yok. Saygı sevgi yok. Küçük büyük bilen yok. Biz öyleydik. Arife günleri yemeklerimizi hazırlardık çeşit çeşit.
Arkadaşları çağırırdık. Oraya temsil büyük varsa büyüğe o yemekleri doldururduk tencerelere. Alır eletirdik büyüklerimize. Ama şimdi yok. Babaya bile gelen yok şimdi. Babaya, evlatlarımız babaya. Su böreği yapardık. Patates oturtması yapardık, kadef yapardık. Tatlılardan çeşit çeşit yapardık. Kendi aramızda da yerdik. Zaten yalnız inmezdi evvel. Bayramlarda hiç yalnız ekmek inmezdi. Komşuluğumuz çok iyi. Hiç. Sanki kardeş komşular. Ramazanlarımız güzel, şenlikli geçerdi. Her şey yönünden güzel geçerdi Ramazanlar. Şimdi Ramazan mı ne oldu belirsiz. Virüs de geldi. O da şey oldu 2 senedir tamam. Büyüğüne küçüğüne giden bayramlar ama şimdi gidemeyin hastalıktan. Bir yere çıkamayın. Hiçbir yere gidemeyin.